Merhaba arkadaşlar, ben Deniz The Hakan.
Geldi. Bir D B S atışı da Aspova'dan geldi. Morse ekibi o bölgeye doğru hızlı geldi. Ersin'in bir nakı daha var burada ama arkadan gelen Morse Wizard da Ersin'i gidiyor. Hyper burada aracından indi. Bir nak verdi. İkinci atışı Hyper gerçekten inanılmaz bir hareket. Redkit yanılmıyorsam A F K aracın üstünde. Chaos X Crash önlerinde Pars ekibi. Chaos Mezarcı'dan bir kill skoru. İlk kill skoruna ulaşıyor burada. Bombalar geliyor. Pars ekibini bombalarla dövmeye çalışıyorlar. Bakalım Chaos ekibi on iki kill skoruyla dokuz takım arasında nasıl bir mücadele ortaya koyacak burada.
Merhaba arkadaşlar, ben Deniz The Hakan. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen videoya geçmek istiyorum ama sizlerden öncelikle tek istediğim şey videomuzu beğenip abone olmanız. O zaman hemen videoya geçelim.
Karşı karşıyalar, atışlar geldi. Bir D B S atışı da Aspova'dan geldi burada. Luxey'in de oyun dışında kaldı. Atsız geliyor. Atsız'a doğru bir D B S atışı ve Aspova ekibini D B S atışlarıyla ayakta tutan isim oluyor. Ekibinin diğer oyuncuları da geliyor. Arkadan Maxic de geçiyor. O D Maxic de buggy'siyle uçuyor. Cihan, Cihan'ın atışları Chaos Star buggy'yi havada patlatarak Maxic'i naklamayı başarıyorlar. Burada Fury ekibi mister Joben'in atışlarıyla düşen oyuncu Starix bir oyuncuyu düşürdü burada. mister Joben naklandı. Ve Ersin'in atışlarıyla Buster Squad ekibi de oyun dışında kalan ekip oldu burada. Hemen Morse ekibi o bölgeye doğru hızlı geldi. Ersin'in bir nakı daha var burada ama arkadan gelen Morse Wizard da Ersin'i almayı başarıyor. Şimdi Smorka'dan Renegades ekibine doğru gelen min atışları var burada. Aşil'in aklamayı başardı ve Aşil'in kill skorunu Smorka hanesine yazdırdı, gidiyor. Hyper burada aracından indi. Bir nak verdi. İkinci atışı Hyper gerçekten inanılmaz bir hareket. Aracından atladı. Araçtaki Los Galacticos oyuncusunu naklamayı başardı ve Chaos Star da burada. Chaos ekibinin ikinci kill skorunu çekti. Burada Hyper naklanmış. O D ekibi bu bölgeden uzaklaşıyor. Ace Crash gerçekten müthiş spreyler. O D Ready araç üstünden naklayıp o kill skorunu da çekmeye başardı. Kaos Mezarcı naklandı. Kaos Mezarcı'nın üzerine gelen üç saniye ekibi var burada. Nezih'ten gelen atışlarda Kaos ekibini oyun dışında bırakıyor. Ve son kiti de bastıktan sonra hızlı bir şekilde alan içerisine doğru gitmek istiyor. Bakalım bunu başarabilecek mi? Sağından solundan ekiplerin geçişleri gerçekleşiyor. Ve Starix ufak canıyla da olsa o alan içerisine girdi. Alana girer girmez yatacak ve yattı da, bunu da başardı. Ve ona gelen Master Sheva'dan gelen atışlarda Fury ekibini de oyun dışında bıraktı. Burada üç saniye Rigby yerde yatıyor. Maraz aracıyla onu almaya çalıştı ama alamadı. Tekrardan geçti ve üç saniye Rigby'yi oyun dışında bıraktı. Ve Argent ekibi Argent ekibi muhteşem bir oyunla günün üçüncü maçını Winner, winner, chicken dinner diyen ekibi oluyor. Redkit yanılmıyorsam A F K aracın üstünde. Bu üst bölgeden Los Galacticos'tan gelen atışlar onları sıkıntıya sokar dediğim yerde Maraz da biraz hasar almış olsa da rotasyona katılan oyuncu oluyor. O bölgede fight gerçekleştirmiyor ama hala Maraz'a gelen atışlar var Los Galacticos ekibinden. Alan haritanın sağ alt bölgesine doğru verdi. Burada Argent ekibi rotasyona çıktığı sırada Master Squad ekibi tarafından atış altında kaldı ama Musab o bölgeden hemen hızlı bir şekilde uzaklaşıyor. Burada Argent M dokuz Nup'a gelen atışlar var. Burada araç üstünde gerçekten ender görülen bir olaya şahit oluyoruz. Burada takım arkadaşlarını o atışlardan kurtardı. Musab hala götürüyor. Atışlar geliyor. Araç üstünden indirmek istemiyor. Muhtemelen bu bölgeye gelecek ama araçları da yanmaya başladı. Sargıyı basıyor. Burada buggy'yi de almak istiyor. Rigby üst tarafına gelen İso'yu gördü. İso'dan gelen atışlar var buggy arkasındaki Rigby'den. Rigby gerçekten çok çaresiz. Buggy'ye bindi. O yanan buggy ile o bölgeden kaçmayı başardı. Kaos ekibi burada Master Squad ekibine doğru hızlı bir oynayış gerçekleştirdi. Escrash önünü hemen sisledi. İçeriye doğru girdi. Arka taraftan gelen atışlar vardı. Ön tarafa doğru bir de bomba attı. İçeriye girdi. Atışlar hala geliyor. Bir bomba geldi X-Crash'ten oraya. X-Crash attığı sisin içerisine doğru tekrardan dış bölgeye doğru çıktı. Burada Kaos Star'dan aklanmış durumda. Arkadan gelen atışlar. X-Crash'ın canı bir. Bombalar geliyor. Molotoflar geliyor ve X-Crash'te Kaos takımıyla birlikte oyunun dışında kalan ekibimiz oluyor. Oynamaya çalışacak ama takım arkadaşının gerçekten işi çok zor. Bakalım bir sırt alıp onu taşıma durumu olacak mı ama çok zor görünüyor. Ama yanılmıyorsam bunu başardı. Gerçekten harikasın Twins. elli saniye sonra işler karışacak çünkü arka tarafında da Dis ekibinden gelen atışlar var. Aim Hard burada. Maraz'a attığı atışlarla Maraz'ı naklamayı başardı. O kill skorunu da çekmeye çalışıyor ve evet o kill skorunu da Dis ekibi Aim Hard sayesinde hanesine yazdırdı. Gerçekten zirve ekibi muhteşem işler yapıyor. Zirve ekibi harika bir takım görüntüsü içerisindeler. Bütün oyunların içerisinde varlar. Ve Dis ekibi ile zirve ekibi şu an karşı karşıya, bakalım. İkisi de alan ucunda bir yerdeler. Bakalım Dis ekibi mi yoksa zirve ekibi mi günün dördüncü maçını winleyecek ekibimiz olacak.
Evet, atışlar geliyor burada. Aim Hard naklandı. Lego'dan gerçekten güzel atışlar geldi. Lego'nun gözüne gitmek istiyorum. Toplamda gerçekten güzel de bir kill skoru çekilmiş. on iki kill skoru çekilmiş. Lego hızlı bir şekilde nak verdiği bölgeye doğru oynuyor. Orada Paper'ı da naklayan Joker oluyor. Şimdi ayakta kalan son oyuncu. Dis ekibinde bakalım neler gösterecek bize. ikiye bir kaldılar. Kuş bakışına gitmek istiyorum. Sonra Hippie'den habersizler. O da alan içerisinde kaldı. Joker garanti oynuyor. Arkada oynuyor. Artık son Hippie Lego kill skorunu çekmeye geliyor. Lego alana gitmesine izin vermiyor ve o kill skorunu da çekerek günün dördüncü maçında takım adına winner winner chicken dinner diyen ekibimiz zirve ekibi oluyor. Chaos X Crash önlerinde Pars ekibi. Chaos Mezarcı'dan bir kill skoru. İlk kill skoruna ulaşıyor burada. Bombalar geliyor. Pars ekibini bombalarla dövmeye çalışıyorlar. Mezarcı'dan bir bomba daha geliyor. Pars ekibinin üzerine doğru. İki nak var. Ayakta kalan son oyuncu Pars Maydif. Maydif'in üstüne de Chaos ekibinin diğer oyuncuları hızlı bir şekilde oynayışını gerçekleştiriyor. Orada görmedi X-Crash. Maydif'in canı birdi ama arkasından gelen Hyper o kill skorunu hanesine yazdırdı ve Chaos ekibi de dört kill skoruyla hızlı bir giriş yaptı. E şöyle hızlı bir şekilde bakıyorum Lego. Önünde Shiva, Shiva'yı gördü. Shiva'ya doğru bir bomba çekti. Üst tarafından sektirerek bombayı ona doğru attı ve onak verildi. Sauron Master Shiva'nın kill skorunu da çekti. Şimdi ayakta kalan son Master oyuncusuna karşı bir oyun gerçekleşecek zirve ekibinden. Vis'e doğru gidiyorlar. Atışlar geldi. Sağlı sollu atışlar. Arka tarafından Zirve Lego ve Joker oynadı. Atışlar geldi ve Master Viz de oyunun dışında kalan son Master Squad oyuncusu oluyor. Aşil bir bomba çekti. Aşil'e doğru gelen atışlar var. Aşil oraya bombasını gönderdi ama üst tarafı da sıkıntılı. Üst tarafına doğru gelenler de var. Rigby'den gelen atışlar ve Hermes Aşil'i de buradan aklayıp o kill skorunu üç saniye hanesine yazdırıyor. Svaz'a da gelen atışlar. Swazi de buradan aklandı ve o kill skoru da üç saniye ekibi tarafından çekildi. Zirve bu kalabalıktan bakalım nasıl çıkacak. Zirve Joker'e gelen atışlar var. Zirve ekibi burada kulübenin içerisine girdi hızlı bir oyunla. Hem bir kill skoru çektiler hem de gerçekten inanılmaz bir yere girdiler. Bu alan onları bayağı bir yukarıda tutacaktır. İçeriye doğru gelen atışlar var. Zirve ekibinden de baygınlar var. Bakalım Kaos ekibi on iki kill skoruyla dokuz takım arasında nasıl bir mücadele ortaya koyacak burada. Savstel'e doğru geldiler. İçeride Savstel, Savstel'e doğru atışlar geldi ve o Kaos on üçüncü kill skorunu da burada çekti ve alanın içerisinde onlar da gerçekten güzel bir yer buldular ve şimdi bir S T ekibin üzerine doğru gelen atışlar var.
Kaos ekibi gene durdu durdu. Durdu durdu. Gene kill skorlarıyla bu maça damgasını vurdu. Oyunlar geliyor. on dördüncü kill skoru daha yazıldı. Kaos ekibi gerçekten Kaos ekibini çözmek imkansız. Atışlar geliyor Kaos Mezarcı'dan. Musab'a gitmek istiyorum. Musab takım arkadaşı tarafından kaldırıldı. yedi leş skorları var. Atışlar geliyor karşılıklı zirve ekibine doğru. Burada zirve ekibinde iki baygın verildi. Ve yanılmıyorsam o bölgeye doğru oynayacaktır. Musab Yıldız ve Maraz araçlarıyla o bölgeye kafayı attı. Zirve ekibi içeride. Bakalım nasıl bir fight olacak. Atışlar geliyor. Zirve ekibinden bir baygın daha var. Burada Musab'dan aklandı hava ama zirve ekibinden kalan son oyuncu içeride ve ona gelen atışta zirve ekibini oyun dışında bırakıldı. Argent, Musab Yıldız ve Maraz ikilisi gerçekten mükemmel işler yaptı dediğim yerde içeriye gelen bir bomba burada Musab'ı da bitirdi. Toplamda on kill skoruna ulaştı Argent ekibi ve şimdi Kaos ekibi adım adım win'e gidiyor. Adım adım galibiyete gidiyor. Artık burada baygınları kaldırıyorlar. Maraz oradan bombalarını atıyor ama şimdi dörde bir. Kaos ekibi gerçekten büyük bir başarıya imza atacak. Eksiksiz bir şekilde tam kadro günün son maçını winleyen ekibimiz olacak. Gerçekten güzel de bir kill skorları var. Kaos Mezarcı'nın gözünden Argent Maraz'a doğru gidiyoruz. Argent Maraz heyecanlı. Kaos Mezarcı kendi kendinden emin bir şekilde gidiyor derken Escrash dedi ki orada dur Cihan abi. Bu kill benim dedi ve gerçekten Kaos Star'ın muhteşem performansıyla toplamda yirmi üç kill skoru, gerçekten turnuvanın, ligin e, en fazla, yanılmıyorsam, yanlışım varsa chat beni düzeltin, en fazla kill artı win'ine ulaşan ekibimiz oluyorlar. yirmi üç, yirmi üç kill artı güzel bir win. Argent ekibi ikinci, toplamda gerçekten sekiz kill skorları var. Argent Maraz'la Argent Musab'ın o son çıkarttıkları oyun gerçekten zirve ekibine çıkarttıkları oyun gerçekten mükemmeldi. Güzel bir performans ortaya koydu bu ikili. Orada zirve ekibini oyun dışında bıraktılar ama oradan gelen bomba, e, Kaos ekibinden gelen bomba naklanmış olan Musab Yıldız'ın da oyun dışında kalmasına yol açtı ve arkasında kalan tek oyuncu Maraz artık Kaos ekibine teslim oldu ve sekiz kill'le onlar da ikinci oldular. Şey on kill'le onlar da ikinci oldular. Üçüncü Fury ekibi toplamda beş kill skoru. Dördüncü Zirve ekibi e, toplamda on üç kill skoru. Beşinci bir S T ekibi toplamda bir kill skoru. Altıncı Invanted ekibi toplamda yedi kill skoru. Yedinci O D ekibi toplamda iki kill skoru. Sekizinci Rio ekibi toplamda sıfır kill skoru. Dokuzuncu O D, e, Sav ekibi toplamda sıfır kill skoru. Onuncu Dis ekibi toplamda sıfır kill skoru.
on birinci Los Galacticos ekibi sıfır iki skoru, on ikinci üç S N ekibi toplamda dört iki skoru, on üçüncü Morse ekibi sıfır iki skoru, on dördüncü R G X ekibi bir iki skoru, on beşinci Trex ekibi sıfır iki skoru, on altıncı Master Squad ekibi sıfır iki skoru, on yedinci Pars ekibi sıfır iki skoru ve on sekizinci N R ekibi sıfır iki skoruyla günü tamamlayan ekiplerimiz oluyor. Dönüyorum tabii ki, tabii ki maçın yıldızı on bir kille Kaos ekibinin star oyuncusu Kaos Star oluyor. Gerçekten müthiş bir performans ortaya koydu. Zirve Lego üç kurtarmayla en iyi yoldaş. Kaos Express de Cihan abisinin dur, Cihan abisine dur deyip o kili alarak maçın yıldızı olan isimlerimiz oluyor. P U B G Mobile Rev Ligi'nde günün son maçı da tamamlandı. Birazdan Result gelir gelmez ekranlara vereceğim. Elimden geldiği kadar hasta olmama rağmen anlatmaya çalıştım. Ee, bu yüzden bir kusurumuz, bir hatamız olduysa affola diyorum. Ekiplerimize buradan tekrardan başarılar diliyorum. Bir sonraki lig gününde, ligin üçüncü gününde, Cuma günü saatler dokuzu gösterdiğinde The Hakan kanalında, The Hakan Gaming kanalında ben Deniz The Hakan sunumuyla görüşmek üzere diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.